Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu defter beyan sisteminde amortisman nasıl hesaplanır, nasıl gider kayıtlarına akıtılır bunu anlatmak olacaktır. Bildiğiniz gibi daha önceden iktisadi kıymet alışlarımızı gider fişleri içinden işledikten sonra burada sol taraftaki sabit kıymet yönetimi bölümünden amortisman giriş işlemleri bölümüne atmakta. Burada aktifleştirdikten sonra kaç yıl amortisman ayrılacaksa orada seçilmekteydi. Dönem sonlarında, üçer aylık dönemlerinde halinde de seçilebilir bu işlem. Yıllık olarak da seçilebilir, aylık olarak da seçilebilir. Siz hangi dönem olarak seçtiyseniz ona göre amortisman hesaplamanız gerekir. Biz kural olarak yıllık seçmiştik mükellefimizi. Yıllık olarak amortisman hesaplamayı göstereceğiz. Yine sabit kıymet yönetiminde amortisman hesaplama bölümünü tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi bu menü geliyor. Menüyü değiştirelim. Gördüğünüz gibi amortisman hesaplama bölümüne geliyor. Daha önce de ayırmış işlemi yaptığımız amortismanlarımız listelenmekte. Burada Lenovo laptop bilgisayar için amortisman ayıracağız. Şurada gördüğünüz gibi hesaplama diye bir bölüm var. Bunu tıkladıktan sonra yılı seçiyor. 2020 yılını seçtikten sonra tamam diyoruz. Şu an burada bir hesaplama yaptı. Bunu kaydet dedikten sonra da gördüğünüz gibi amortisman ayrıldı diye bir işlem yapıyor. Bundan sonra bunu şurada kontrol edebiliriz. Muhasebe bilgileri bölümünde gider listele bölümünü seçeceğiz. Gördüğünüz gibi gider listele bölümünde 2020 yılı amortisman giderini oraya ekleyerek devam etti. 15.343 yaptı. Tekrardan bir iktisadi kıymetimizi daha amortisman ayıralım. Geldik buraya, daha önce ayırdığımızı göstermiyor. Burada cep telefonu var. Bunu hesaplıyoruz. Burada hepsini seçtikten sonra tamam diyoruz. Gördüğünüz gibi bunu da hesaplandı. Burada amortisman giderimizin ilgili yılın amortisman giderinin sütunu gösteriyor. 705 lira 93 kuruş. Bunu ayrıl dedikten sonra giderler bölümüne kaydettikten sonra oradaki giderimizi 705 lira 93 kuruş arttıracak. Gider listele bölümünden gördüğünüz gibi 16.049 TL 34 kuruşa, 16.049 lira 34 kuruşa çıkarmış oldu. Bu şekilde bütün sabit kıymetlerimizin amortismanlarını hesaplayıp sonraki sayfada olabilir. Burada dikkat etmek lazım. Hesaplayıp gider kaydını yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna tıklayınız ve kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın, esen kalın.